Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kış aylarına çok yakışan mis kokulu portakallı kek tarifi hazırladım. Sözü çok uzatmadan hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tarifimize öncelikle kek kalıbımızı yumuşak bir tereyağı ya da margarinle yağlayarak başlıyoruz. Kek kalıbımızın her yerini güzelce yağladıktan sonra sonrasında etrafını file bademle kaplıyorum. Dilerseniz sizler kullanmayabilirsiniz ama ben tadını ve görüntüsünü beğendiğim için file badem kullandım. File bademi de yağlamış olduğum kek kalıbının her yerine gelecek şekilde elimle serpiştiriyorum. Dilerseniz file badem yerine fındık ya da ceviz kırığı da kullanabilirsiniz. Şimdi her yerine serpiştirmiş olduğum bademlerin güzelce kek kalıbına yapışması için de bu şekilde elimle sallıyorum ve kek kalıbını bir kenara alıyorum. Kek hamurumuz için uygun bir çırpma kasesi içerisine oda ısısında beklemiş olan 4 tane yumurtamı ve 1,5 su bardağı şekerimi alıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm klasik 200 milimlik su bardağıdır. Şekeri ve yumurtayı önce etrafa sıçramaması için mikserle karıştırıp sonra mikseri yüksek devirde çalıştırarak toplam 2 dakika boyunca böyle beyaz bir krema haline gelinceye kadar çırpıyorum. Güzel kabaran kekler için en önemli püf nokta yumurta ve şekerin bu şekilde krema kıvamına gelinceye kadar çırpılmasıdır. Şimdi böyle yakından da göstermek istiyorum. Bu şekilde olduktan sonra artık kekime diğer sıvı malzemeleri ekliyorum. Ve bir su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra içerisine yine aynı bardakla bir su bardağı da sütümü ilave ediyorum. Sonra bir adet büyükçe bir portakalın suyunu sıktım ve suyunu içerisine ilave ediyorum. Yine tüm sıvı malzemeleri mikser yardımıyla güzelce bir karıştırıyorum. Suyunu sıkmış olduğum portakalın kabuğunu rendenin ince kısmıyla rendeledim ve bunu da kek karışımımın içerisine ilave ediyorum. Tüm malzemeleri yine bir çırpma teli yardımıyla karıştırdıktan sonra şimdi içerisine ununu ilave ediyorum. Yine aynı 200 milimlik su bardağıyla toplamda 3 su bardağı un kullanacağım ve unu mutlaka eleyerek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Unu eleyerek kullanmanız yine kekinizin güzel kabarması için önemli bir husustur. Önce 2 bardak unumu ekledim ve güzelce çırpma teliyle karıştırdım. 2 bardak unu ekledikten sonra şimdi içerisine 3. bardak unumu, 1 paket kabartma tozunu, 1 çay kaşığı karbonatı ve 1 paket de vanilyayı da ilave ederek yine bunları da güzelce eleyerek kek kalıbımın içerisine ekliyorum.
Ben bu aşamada mikser kullanmadım. Çırpma teliyle karıştırmaya devam ettim. Böyle hızlı bir şekilde karıştırdığınızda pürüzsüz bir kıvamda kek hamurunuz olacaktır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Böyle akışkan kıvamlı bir kek hamurunuz olsun. Koyu kıvamlı yapmayın. Aksi halde kekiniz sert olacaktır. Şimdi kenarda yağlayıp badem ile mantolamış olduğum kek kalıbımın içerisine bekletmeden hemen kek hamurumu döküyorum. Bu aşamada fırınınızı da 180 derece alt üst ayarda açın, ısınsın. Çünkü keklerin güzel kabarması için diğer önemli bir husus da önceden ısıtılmış olan fırında keklerin pişmesidir. Yine içindeki hava kabarcıklarının çıkması için de böyle tezgaha birkaç kez vurdum ve üzerine yine biraz daha badem serpiştirerek artık kek kalıbımı fırınımın içerisine yerleştiriyorum. Kek kalıbınızı fırına yerleştirdikten sonra kesinlikle kapağını bir daha açmayın. Toplamda 50 dakika boyunca kekim pişti. Bu şekilde bir kürdan testi yaparak artık fırından çıkartıyorum ve soğuması için bir kenara alıyorum. Fırından çıkan kek kalıbımı 15 dakika kadar beklettikten sonra servis tabağına ters çeviriyorum. Şöyle birkaç kere de üstüne vurduktan sonra çok kolaylıkla zaten kek kalıbından çıkıyor kekimiz. Görünümü ve lezzetiyle çok beğeneceğiniz bir kek tarifi oluyor. Sizler de şimdiye kadar eğer portakallı keki denemediyseniz bu tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kekimden şöyle bir parça keserek size yakından da iç dokusunu göstermek istiyorum. Sünger gibi yumuşacık ve çok lezzetli bir kek tarifi oluyor. Videomda bahsetmiş olduğum tüm püf noktalarına uyarak sizler de böyle güzelce kabaran ve sünger gibi yumuşacık kekler yapabilirsiniz. Portakallı kekimden şöyle bir çatal alarak size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Tam kıvamında mis kokulu ve çok lezzetli bir portakallı kek oldu. Tarifim hakkındaki sorularınızı, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.